Hocam tabii ki bir müsilaj sorunu var. Müsilajdan sonra da şimdi müsilajın deniz çayırına da zarar verdiğini biliyoruz. Peki ne yapılması gerekiyor?
Evet, deniz çayırları üzerinde yaptığımız son zamanlardaki gözlemlere baktığımız zaman söylediğiniz gibi deniz çayırlarında da bir azalma, türlerde bir yok olmayla karşı karşıya olduğumuzu ne yazık ki görüyoruz. Denizin derinlerinden gelen görüntülerden bunu anlıyoruz yaptığımız incelemeler neticesinde de. Peki deniz çayırı nedir? Onu tanımlayarak başlamak çok daha iyi olacak. Nasıl ki karalarda ormanlarımız var ve oksijen kaynağımız ise denizlerde de deniz çayırı denizin ormanları. Dolayısıyla denizdeki canlıların ihtiyaç duyduğu oksijeni üreten en temel ekosistem öğesidir deniz çayırları. Dolayısıyla deniz çayırlarının azalması demek balık türlerinin azalması, yok olması, oksijensiz bir yaşam koşullarının oluşması demektir. Dolayısıyla deniz çayırları bu anlamda okyanuslar için hayati bir önem taşıyor. Biz deniz çayırlarının üzerindeki bu baskıları, bu azalmayı uzun süredir müşahede ediyorduk ve ne yapılabilir konusunu düşündüğümüz zaman da işte özellikle Karadeniz'de kıyısı olan ülkelerle beraber buradaki deniz çayırlarının mevcut durumunu, azalma durumlarını ve önümüzdeki yıllarda insan faaliyetleri sonucunda oluşabilecek etkileri ortaya koymak amacıyla bir Avrupa Birliği projesi yazdık. Üniversitemizin yürütücülüğünde Ukrayna, Moldova ve Bulgaristan'dan partnerlerimizin olduğu bir Avrupa projesi şu anda gerçekleştiriyoruz. Biz bu kapsamda Karadeniz'deki deniz çayırlarının korunmasına yönelik bir kılavuz hazırlıyoruz. Yani biliyorsunuz müsilajda olduğu gibi müsilajın korunmasıyla alakalı nasıl politika yapıcılar bir politika yapmaya ihtiyaç duyuyorlarsa deniz çayırlarının korunmasına yönelik olarak da bu kılavuzu politika yapıcılara bir yön vermesi amacıyla hazırlamış olacağız. Burada biz aslında ÇED raporları sürecine deniz çayırlarının girilmesi gerektiğini işaret edeceğiz. Çevresel etki değerlendirme raporları biliyorsunuz bir faaliyetin yapıldıktan sonra çevreye olan etkilerini dikkat alıyor. Ama ulusal mevzuatımızda deniz çayırlarının korunmasına yönelik ÇED kapsamında doğrudan bir yaptırım, doğrudan bir konu, doğrudan bir başlık bulunmuyor. Bunun bulunması gerektiğini söyleyeceğiz yapacağımız bu kılavuzda.
Peki hocam ne yapılması gerekiyor? Yani müsilajdan sonra deniz çayırı, deniz çayırları yok olursa denizdeki canlıların da yok olması ve türlerin azalması demek dediniz.
Evet, tam olarak da karşı karşıya kalacağımız sonuç bu olacak. Ama deniz çayırları ile ilgili önce bir bilginin yayılması, bir farkındalığın oluşması gerekiyor. Bazı sahillerde işte turizm amaçlı alan açmak için bile deniz çayırlarının denizin içerisinden kopartılarak atıldığına şahit olduk. Yani bu bilerek mi bilmeyerek mi yapılan bir şey bilmiyoruz ama eminim o deniz çayırlarının denizin içerisindeki canlıların oksijen kaynağı olduğunu bilse ya da bilsek bu tür hareketlerden kaçınmış olacağız. Dolayısıyla önce bir bilgilendirme yapmamız gerekiyor. Sonra da balıkçılık, kıyıdaki yapılaşma ve deniz taşımacılığıyla alakalı faaliyetlerimizi deniz çayırlarına zarar vermeyecek şekilde modellememiz, tekrar gözden geçirmemiz ve buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Bunun için de yasal bir düzenlemeye ihtiyaç var her şeyden önce.
Hocam peki görüntüler geldi, incelemeler yapıldı. O incelemelere rağmen deniz çayırlarının azalma oranını nasıl tespit edebildiniz mi?
Henüz daha çalışmalar bitmedi. Bunu coğrafi bilgi sistemleriyle, çeşitli uydu görüntüleriyle, işte bundan yıllar önceki deniz çayırlarının durumu, şu andaki durumu ve mevcut ilerideki olabilecek durumlarını model çalışmalarıyla, uydu görüntüleriyle ve coğrafi bilgi sistemleri yöntemleriyle kullanarak azalmanın hem miktar olarak azalmanın hem de türdeki azalmanın hangi boyutlarda olduğunu projemiz içerisinde net olarak cevap vermiş olacağız bu sorulara.